Geçen hafta Hasan Dağı'ndaydık. Hasan Dağı'nı bitirdik. Bu hafta ıssız bir ormandayız. Yönümü de bilmiyorum. Bugün sadece batıya gideceğim. Ama nasıl gideceğim? Birkaç tane yön bulma yöntemi var. Saatinizde bulabilirsiniz. Kadranlı bir saatle. Ağaçlarda, taşlarda, kayalardaki yosunlardan bulabilirsiniz. Orman içerisindeki karınca yuvalarından bulabilirsiniz. Biz de onları takip ederek sürekli batıya gideceğim. Eminim ki bir sulak yere, bir yaylaya, bir yerleşim yerine, bir çobana denk geleceğim. Oraya gittiğimizde oradaki bitki örtüsü, hayvanlarla haşır neşir olacağız, avlanacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Evet, ne demiştik? Yön bulmak için arazi, ormanda birçok objeden yararlanabiliyorduk. Bakın burada ağacın gövdesinde ne var? Yosunlaşma var. Yosunlaşma ağaçların, kayaların, herhangi bir objenin üzerinde yosun görürsünüz. Her gördüğünüz yosun da kuzey değildir. Kuzeyler nemli olur. Sizin bulduğunuz yosunun da nemli olması lazım. Eğer nemli bir yosunsa bu taraf kuzeydir. Yüzünüzü kuzeye döndüğünüzde sağ tarafınız doğu, sol tarafınız batı olacak ve ben hep nereye doğru gideceğim? Batıya doğru gideceğim. Bir ses duyuyorum. Ayak sesi. Yabani bir hayvan olabilir. Bir şekilde kendime bir silah yapmam lazım. Yumruğumdan daha kuvvetli olması lazım. Onun için de bir ağaç, bir taşa ve ipe ihtiyacım var. Kolumda bir bilekliğim var, görüyorsunuz. Bu bileklik benim yaşam bilekliğim. Ne işe yaradığını anlatacağım sonra. Evet, bir tane taş bulmam lazım.
Bakın, bundan topuz yapacağım. Ortasını yaracağım. Yarmadan önce buraya ipi bağlayacağım. Ortasını yarıp taşı içine koyacağım. Her ne kadar da bir silah olmasa da benim yumruğumdan çok daha kuvvetli. Daha çok karşıdaki tarafa hasar verir. Ayak sesleri beni biraz tedirgin etti. Onun için bir an önce bunu bitirmem lazım. Bunun için de yaş bir ağaç olması lazım. Kesinlikle kuru ağaçtan bunu yapamazsınız, kırılır. Doğaya zarar vermek istemiyorum ama hiçbir şey benim hayatımdan daha önemli değil. Bileğimde taşıdığım hayat, yaşam bilekliğim dedim. Bunu ben normalde şehirde de yanımda taşıyorum. Ne zaman insanın başına nerede ne geleceği belli değil. Çok basit bir örgüyle beraber bunu yapıp hem aksesuar olarak da üzerinizde taşıyabilirsiniz. Evet. Yarısıyla bu altını saracağım ki yukarıdan yardığımda aşağı doğru devam etmesin yarık. Onun için de kazık başı düğümü dediğimiz bir düğüm atacağım. Bunun sökülmesi mümkün değil. Bir de ne yapıyorum? Kör düğüm atıp sökülmesini engelliyorum şuradan. Sonra yine bu taşla beraber şuradan aşağı doğru yarıyorum. Evet. Evet, gördüğünüz arasını açtık. Taşı araya yerleştirdim. Bıçağımı çekiyorum ve bunu aşağı doğru vurduk. Biraz acele ediyorum çünkü ayak sesleri sanki yaklaşıyor gibi. Evet. Diğer kestiğim parçayı da yine gördüm. Şöyle çaprazlamasına vurduğumda taşın çıkmaması için. Evet, taşın çıkıp çıkmadığını da kontrol ediyorum bu arada. Evet. Şimdi bunu yaparken yönümüzü unuttuk bir şekilde. Yine yosun araştırıyorum. Yosun. Evet. Evet, yosunlar burada. Burada devam.
Evet, karşıdaki dağı açtım, ormanı bitirdim. Artık tehlike geçti. Artık buna da ihtiyacım kalmadı. Elimde ağırlık yapıyor. Sol tarafında bir tane tepe var. Tepeyi açtıktan sonra inanıyorum ki arkada bir dere yatağına ulaşacağım. Karnım aç, karnımı doyurmam lazım bir an önce. Bunu da buraya bırakıyorum. Belki birinin ihtiyacı olur. Çok uzun zamandır yoldayım. Çok acıktım. Önüme şeyler, kuşburnu çıktı. Kuşburnu biliyorsunuz doğada çok fazla bulunur. Marmelatını yapabilirsiniz, çayını yapabilirsiniz. Çiğ olarak da yiyebilirsiniz. Ben hazır bunları bulmuşken birkaç aparatif atıştırıp biraz da cebime alıp yoluma devam edeyim. Bunu doğada birçok hayvan da bundan besleniyor. Zaten hayvan dışkılarını yolda görürsek inşallah görürüz, göstereceğim. İçinde kuşburnun içerisindeki çekirdekleri de hayvan dışkısının içerisinde görebilirsiniz. Şimdi kuşburnunu yiyorum ama bir yerden de su sesi geliyor. İnşallah deredir. Küçük bir dere ise orada balık yakalayabiliriz. Eskiden köylerde ben çok iyi hatırlıyorum çocukluğumda. Özellikle Ağustos aylarında, Kasım aylarında daha yağmurlar başlamadan, kar başlamadan derenin suyu iyice azalıyor. Elinizde taşın altında balık arayabiliyorsunuz. Bazen bir yuvaya denk geliyorsunuz, 30 tane balık çıkıyor. Bazen denk geliyorsunuz bir tane. İnşallah ben de kısmetliyim. İnşallah dere vardır, başka bir su değildir. Ben de orada balık yakalar, karnımı doyururum. Şimdi gidiyorum. Evet, dereyi bulduk herhalde. Evet, dereyi buldum. Su seviyesi de tam istediğim gibi. Seviye düşük. Burada taş altı balık arayıp yoluma devam edeceğim. İnşallah balığı bulur, karnımı doyururum. Şimdi çantamı çıkarıp paçaları sıvayacağım. Yolum daha çok uzun. Eğer ayakkabılarım ıslanırsa bu ileriki yolda ayaklarımın su toplama ihtimali var. Üşütüp hasta olma ihtimalim var. Onun için ayakkabıları çıkarıp balık aramaya devam edeceğim.
Evet. Burada da var. Burada da var. Yavrum kuzu kuzu bir tane de burada var. Gel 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 şurada. Evet. <laughs> Evet. Sakin ol yavrum. Sakin ol. Diğer balıklarımız nerede? Ver bakayım. Evet, diğer balıklarım burada. Artık karnım çok aç, dayanamıyorum. Maalesef bunu böyle yiyeceğim. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Diğerlerini akşama doğru pişirerek yerim. Deri çok sert. Derisi çok sert. Deriyi soymam lazım. Bana içerisi lazım. İçerideki eti lazım bunun. Lezzetli. Bu beni doyurdu yeterince. Bunun kalanı da dereye atayım. Diğer canlılar da bundan beslensin. Boşa atmayalım. Diğer balıkları da akşama ateşte pişirir. Daha lezzetli bir şekilde yeriz. Dere dağlardan geliyor. Suyu temiz. Su ihtiyacınızı da buradan giderebilirsiniz. Akarsularda çok fazla pislik olmaz. Su buz gibi harika. Bu balıkları taşımak için de çok küçük bir düzenek yapacağız. Oraya koyup sonra yoluma devam edeceğim. Yere koyalım. Şurada uygun bir dal var. Yolum çok uzun. Ve balıktan sonra soğuk bir su gayet iyi geldi. Ben devam ediyorum. Diğer balıkları da akşam ateşte pişirip lezzetli bir şekilde yiyeceğim.
Doğa hepimizi bir ana gibi bağrına basmış. Üstündeki canlı cansız hiçbir varlığı bir evlat misali birbirinden ayırmadan, hem de her birine ayrı bir güzellik katarak. Öylesine muhteşem, öylesine görkemli. Mücadelesini verdiğimiz yaşam, büyük balığın küçük balığı tuttuğu bir sahne. Başrolünde bazen insan, bazen hayvan, bazen de bize hükmeden doğanın ta kendisi. İşimize yaramaz kırıldı gitti. Düzenek için malzemeyi hazırladık. Şimdi ateş yakacağız. Ateş için de tutuşmasını kolaylaştırabilecek kav malzemeler. Doğada çok fazla bitkinin üzerinde tüyler var. O tüyleri alıp tutuşmasını daha kolaylaştırmak için ateşin tüylerden toplayacağız. Bakın şuradaki dikenli otu görüyorsunuz. Üzerinde tüyler var. Bak. Bunlar sizin ateşi yakmanızda çok kolaylık sağlayacak. Çaktığınızda düşen bir kıvılcımla beraber ateşi tutuşturabilirsiniz. Evet. Doğada aradığınız her şey var. Yeter ki neyi nasıl kullanacağınızı bilin. Ondan sonrası rahat bir hayat. Evet, bunlar tutuşturmak için yeterli. Birkaç da ince çalı parçası tutuştuktan sonra ateşin harlamasını sağlamak için hem ateşin çabuk yanmasını sağlayacak hem de doğaya zarar vermemiş olacağız.
Kuru. Evet, ateş yakacağınız yeri de iyice temizleyin. Bu bölgede yangın çıkmasını da engellemiş olursunuz. Hatta kazabiliyorsanız bir miktar toprağı kazın. Otlardan da temizlemiş olursunuz. En altına şu tüylü malzemeyi koyuyoruz. Üstüne daha ince, ondan daha kalın, çabuk tutuşabilecek ot parçaları, kuru ot parçaları, kavları koyuyoruz. Bizim çocukluğumuzda da Anadolu'da ateş ilk keşfedildiğinde kibrit sıkıntısı çok fazlaydı. Dedelerimiz veya köyde yaşayanlar çakmak taşı vardı. Bu çakmak taşını birbirine sürtmek suretiyle kıvılcımla ateşi tutuşturuyordu. Çakmak taşı bulamazsanız çok sert kayaların sivri uçlarını birbirine vurarak da yine aynı şekilde kıvılcım çıkarıp ateşi yakabilirsiniz. Artık günümüzde daha teknoloji gelişti. Yine ona benzer materyaller var. Bunları da kullanarak ateşi yakabilirsiniz. Bir magnezyum çubuğuna elinizde gördüğünüz şu demir sert malzemeyle sürttüğünüzde bir kıvılcım çıkarıyor. Bu da sizin ateşinizin çabuk tutuşmasını sağlıyor. Evet. Evet, ateşi yaktık. Hemen üstünü besliyoruz. Hatta bu kuru yapraklardan da faydalanabiliriz. Evet. Evet, odunları toplarken görüyorsunuz ufak da bir kaza geçirdik. Ama çok önemli bir şey değil. Evet, kanı temizledim. Ne kadar derin bir yaram var onu görmek istedim. Sadece kopan bir deri var. Deriyi üstüne yapıştırıyorum. Olay bitmiştir. Evet. Ateşi yaktık. Ateşi yaktık. Balıklar için bir tane düzenek hazırlayacağız. Onun için daha önce kestiğimiz dallar vardı. Hem de şöyle oturayım ateşin başına.
Bu sopayı ateşe doğru tutacağız. Şu ucuna balığı takacağım. Onun için bu ucunu biraz sivriltmem lazım. Evet, gördüğünüz gibi bu. Bunu neden yapıyoruz? Şimdi direkt ateşin üstüne de balığı koyabilirim ama yanar, için için pişmez, çok da lezzetli olmaz. Şöyle uzak bir mesafeden ateşin üstüne tutacağız. Çok yavaş yavaş içten içe pişecek. Çok da lezzetli oluyor. Hele şu doğada tadına doyum olmuyor. Yani bunu evde yapabilirsiniz. Evde yaptığınız balıkla bunun arasında emin olun çok fazla lezzet farkı var. Evet, bir de bunu kesmiştim. Bunun da dibini sivriltip yere çakacağız. Evet. Bunu da buraya koyacağız. Ağırlıktan düşmesin diye. Üzerine bir tane taş. Ateşimizi de biraz alçaltalım şöyle. İki tane balık yakalamıştık. Önce birini pişireceğim. Ondan sonra ötekini pişireceğim. İki tane düzeneye gerek yok. Zaten birini ben afiyetle yerken diğeri de güzel güzel pişecek. Piştikten sonra diğerini de yiyeceğim. Oy oy. Derya kıyısı mübarek. Evet, üstündeki yaprakları temizleyelim. Bakın şuradan ağzından içeri doğru sokuyoruz. Of, işte olay bu. Hatta biraz daha indirelim. Ocakta bu balığı pişirmek için birçok yöntem var. Birçok düzenek kurabilirsiniz. O an için size en uygun, en rahat olan hangisi ise onu yapın. Biz şu an geldik en basit. Çünkü vaktim kısıtlı, karnım çok aç. Belki daha geniş zamanda yapabileceğim düzenekler de var ama benim için en basiti buydu. Bunu yaptım. Yemeğimi yiyip yoluma devam edeceğim. Ben de yatıp balığımın pişmesini seyredeyim. Hem ateşe biraz yakın olayım, ısınayım. Şimdi kendimi şehirde düşünüyorum. Cep telefonuma bir sürü mesaj, kredi kartı ekstresi, su borcu, reklamlar. Şuraya geliyorum, telefonum da çekmiyor. Zaten yanıma almıyorum. Çoğu yerde de çekmiyor. Huzurluyum, beni rahatsız eden hiçbir şey yok. Şurada rüzgarın sesini dinliyorum. Kuşların, böceklerin sesini dinliyorum. Bundan daha büyük bir mutluluk, daha büyük bir huzur yok. Bu arada balığım da kokmaya başladı. Ara ara da ateşi beslemek lazım. Çünkü çok büyük bir ateş yakmadık. Sadece balık pişsin diye uğraşıyoruz.